Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kıyafet kodları vereceğim. Ama arkadaşım ve kardeşim verecek. Ben de yazacağım arkadaşlar. Hızlıca videomuza geçelim.
Evet, e, söylemeye başlıyorum. yüz on yedi,
Evet.
beş yüz doksan altı, yedi yüz on iki, yirmi bir.
Arkadaşlar birimiz, birinci kodumuz buydu. Güzel bir üst.
Şimdi arkadaşlar ben okuyorum. yüz on bir, <clears throat> üç yüz kırk altı, iki yüz yedi, sıfır iki.
Arkadaşlar diğer kodumuz ise buydu. bir altı.
Şimdi öbür kodu söylüyorum. yüz on dört,
Evet.
kırk altı,
Evet.
dokuz yüz yetmiş altı, sıfır altmış üç.
Diğer kodumuz ise buydu.
Şimdi arkadaşlar sıra bende. <clears throat> Evet arkadaşlar başlıyorum. <clears throat> yüz on dört, dört yüz altmış dokuz, yedi yüz altmış, altmış üç.
Diğer kodumuz ise girdim arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış kodu söylemişler, emzik çıktı.
A.
Arkadaşlar bir daha söylesinler madem.
yüz on dört, dört yüz doksan, pardon dört yüz altmış dokuz, ya yedi yüz altmış. Çok dikkatli okuyorum arkadaşlar. altmış üç.
Arkadaşlar emzik kodumuzu tekrar girdik. Diğer kodumuza geçelim hata yapmadan.
yüz on üç, seksen iki, beş yüz otuz iki, yedi yüz doksan sekiz.
Diğer kodumuzu girdik. Arkadaşlar saçımız geldi.
Evet arkadaşlar şimdi sıra bende. yüz beş, beş yüz yetmiş üç, Hazır mı? altı yüz üç. Ee, yirmi üç. Bir dakika arkadaşlar, bir şeyden emin olamadım.
Arkadaşlar girdim, telefonumuz geldi.
Ha, harika.
iPhone arkadaşlar.
Şimdi sıra bende. yüz yirmi yedi, yüz kırk altı, sekiz yüz yetmiş dokuz, doksan beş. Burada arkadaşlar ben kardeşim, öbürü arkadaşım.
Diğer kodumuzu girdik. Arkadaşlar ekran gibi bir şey geldi.
Telefonumuzun ekranı geldi arkadaşlar. Her neyse. yedi yüz yetmiş üç, sekiz yüz yirmi beş, iki yüz sekiz, bir.
Diğer kodumuzu enterladım ve yeleğim geldi. Arkadaşlar ben bunu çok aramıştım.
Ee, burada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Koray'ın tamamen haberi yoktu. Bunu yapacağımızdan sürpriz oldu. Koray, beğendin mi?
Evet.
Burada arkadaşlar kodumuz bitti. Ve şimdi size soruyorum. Koray'a sordum önce. Şimdi de size soruyorum. Kıyafetin, kıyafeti beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz ise abone olmayı unutmayın ki sayımızı bilelim.
Abone olun, abone olun. Lütfen abone olun.
Arkadaşlar lütfen bu videolar için çok emek harcıyoruz. Hatta bunları tek tek parça parça buluyoruz bu kodları. Lütfen bir abone olun, like atın ve bildirimleri açın ki güzel videolarım size ulaşsın.
Arkadaşlar, arkadaşlar biraz daha size ekstra bir şey yapacağım. Arkadaşlar biraz araba turu atalım. Son gaz verelim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar iki yüz yapalım. Turboyu açalım.
Bu arada arkadaşlar Brookhaven'da en sevdiğiniz evi yazın.
Arkadaşlar uçuyorum.
Yani tarif edin.
Arkadaş
Ee, tarif edince Koray short videosu yapmaya başlayacağız artık. Ee, short videosunda sizin yazdığınız evleri çıkartabilir.
Evet ar- arkadaşlar sizin yorumlarınızı dikkate alıyoruz.
Şimdi Koray bir ev çıkarsın. Onu ne kadar sevdiğinizi yorumlara yazın. Hepiniz tek tek oku okuyacağız.
Arkadaşlar
Ee, on üzerinden yazacaksınız ne kadar sevdiğinizi. sekiz yazanlara kalp yapacağım.
on yapanlara da e, like emojisini yollayacağım.
Arkadaşlar ücretsizlerden seçiyorum çünkü olmayanlar da vardır. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu, dördüncüsü bu, beşincisi bu, altıncısı bu, yedincisi bu, bu sekizincisi bu, dokuzuncusu bu, onuncusu bu, on birincisi bu, on ikincisi bu. Arkadaşlar bu ikisini yanlış söyledim. Bu, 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 bu.
Koray bence e, bir tane premium ev de çıkaralım.
Evet arkadaşlar.
E, çünkü premium'u olanlara da haksızlık olmasın.
Evet arkadaşlar bir tane de premium çıkaralım. Benim en sevdiğimi çıkaracağım.
Arkadaşlar.
Böyle siyah bir ev var. Erkeklerin sevdiği.
Arkadaşlar Miray demişti ki like, e, like emojisi koyacağım demişti on yazanlara. Ben on yazanları pırıltılı kalp ve böyle hediye paketi olan kalp gibi bir şey var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur, ondan yollayacağım. Çünkü e, bizim bizim kanalımıza abone olanlara da abone oldum yazın ve ben size o kadar güzel emojiler göndereceğim ki yalnız emojiler sürpriz.
Arkadaşlar belki beğenirseniz öbür videomuzda Roblox nasıl hile yapılır olur.
Bu arada arkadaşlar yorumlarda görüyorum şey yazıyorsunuz. Abla neden güzel videolarınız ulaşmıyor? Neden böyle sıradan videolar yapıyorsunuz diyorsunuz. Benim kalbim kırıldı. Gerçekten sıradan videolar yapmıyoruz. Bir de arkadaşlar bildirimleri açın. Bildirimleri açarsak normalde de güzel videolar yapıyoruz ama bildirimleri de açarsak açarsanız daha güzel videolarımız size ulaşır. Yani zil işaretine tıklayın.
Evet arkadaşlar videomuzu bitirmiş bulunmaktayız. Hepinize hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.